Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişi. İslam'ın son peygamberi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın kendisinden sonra kıyamete kadar yaşanacak devirler şöyle sıralanmaktadır. 1. Hulefai Raşidin devri. Dört büyük halifenin yani Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali ard arda geleceği devir. 2. Umera devri. Şam'da Emevilerin, Bağdat'ta Abbasilerin Emiril Müminin yani müminlerin başı olacağı devir. 3. Mülük devri. Osmanlı padişahlarının halifeliği devralıp Müslümanları idare edeceği devir. 4. Cebabire devri. Müslümanların tek elden yönetilmeyeceği, Kur'an-ı Kerim'e riayet edilmeyen ahir zaman devri. Zulmün ve küfrün arttığı, inançsızlığın moda, Müslümanlığı yaşamanınsa avuç içinde ateş tutmaktan daha zor olduğu devir. 5. Hazreti Mehdi ve Hazreti İsa devri. Müminlerin tekrar bir bütün haline gelip tüm dünya üzerinde adaletin ve Allah'a imanın yayılacağı devir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin neslinden olan Hazreti Mehdi ve yeryüzüne geri inecek olan Hazreti İsa'nın zuhuru hakkındaki rivayetlerse şu şekildedir. Hazreti Mehdi'nin zuhurundan önce dünyayı kaplayacak olan bütün zamanların en büyük savaşı çıkar. Bu savaş 3 ay sürer ve dünya nüfusunun büyük bir kısmı telef olur. Ölecek olanlar zalimler ve kafirlerdir. Hazreti Mehdi aleyhisselam Medine'de zuhur eder ve 3 kere Allahu Ekber diye tekbir aldığında bütün ateşli silahlar durur, savaş biter. Aynı zamanda dünyada teknolojiye hayat veren enerji yok olur. Savaş durduktan sonra Hazreti Mehdi Şam ve Konya üzerinden İstanbul'a vararak mukaddes emanetleri teslim alır ve Deccal'in Horasan yani İran'dan ortaya çıkmakta olduğunu ilan eder. Daha sonra Deccal ve ordularına karşı cihadı başlatmak üzere Şam'a geri döner. Bu arada Deccal Kudüs'e gider ve oradan tüm dünyaya küfrü yaymak üzere 40 günlük bir seyahate başlar. 40 gün tamamlandıktan sonra Hazreti İsa nüzul eder. Deccal'i Şam yakınlarında öldürür ve Hazreti Mehdi ile Şam'da buluşur. Mehdi Aleyhisselam'ın hükmü 7 sene sürer. Ondan sonra ise Hazreti İsa bütün dünyada 40 yıl hükmeder. Bu zaman içerisinde kötü ve şeytani hiçbir şey kalmaz ve dünya adeta cennet gibi olur.
40 yıl sonunda Hazreti İsa aleyhisselam Medine'de ruhunu teslim eder ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanına defnedilir. Sonra kötüler ve şeytaniler dünya üzerinde azar azar yeniden ortaya çıkar ve 10 yıl boyunca çoğalırlar. Bu 10 yıl sonunda Müslümanlar cennetten gelen rüzgarı teneffüs edip ruhlarını teslim eder ve kıyamet geriye kalan kötüler ve kafirler üzerine kopar. Şimdi yaşadığımız zaman tabii ki cebabire devridir. Zulüm ve küfürle birlikte doğal afetlerin, kaza ve belaların, savaşların ve terörün çoğalması bu dönemin de sonuna yaklaştığımızın işaretidir.